Sana alkış yok anca finger snap.
Gençler, herkese merhaba. Sizinle beraber bugün altıncı sınıf Türkçe dersinde birinci dönem birinci yazılı örneği yapacağız. Sizin kazanımlarınızdan yola çıkarak size sınavda karşınıza çıkabilecek şekilde sorular hazırladım. Beraber burada cevaplayacağız. Siz de videodan sonra ne yapıyorsunuz? Sorulara kendi cümlelerinizle cevaplar yazıyorsunuz. Şimdi hazırsanız ne yapalım? İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi bize diyor ki bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinde bularak anlamları karşısına yazınız. Metnimizi bir okuyalım. Bir sabah okula giderken yaşlı bir amcanın elindeki poşetlerin yere düştüğünü gördüm. Hemen yanına gidip yardım etmek istedim. Poşetleri toplarken amca bana gülümseyerek teşekkür etti. O an içimi sıcak bir duygu kapladı. Küçük bir yardımın bile bir insanı ne kadar mutlu edebileceğini fark ettim. Okula vardığımda arkadaşlarımla, arkadaşlarıma bu olayı anlattım. Onlar da yardımlaşmanın önemi hakkında konuşmak istediler. Öğretmenimiz iyilik yapmak sadece başkalarını değil, bizi de huzurlu kılar dedi. O günden sonra çevremde yardıma ihtiyacı olan birini görünce tereddüt etmeden el uzatmaya karar verdim. Şimdi bize ne demiş? Ben karşıya cevaplarını sizin için önceden hazırladım. Fakat siz sınav, sınav esnasında ne yapacaksınız? Size verdiğinin karşısına yukarıdan hangisinin anlamıysa bulup yazacaksınız. Şimdi bir şey yaparken kararsız kalma durumu demiş bize. Bir şey yaparken kararsız kalma durumu nedir? Bunu çok yaşarız. Yukarıda da geçmiş. Tereddüttür. Tereddüt etmek nedir? Kararsız kalmak bir şey yapıp yapmamakta. Bir şeye değer verme, dikkat etme. Yukarıda geçiyordu bu. Nerede? Bakın önemi hakkında diyor. Bir şeye değer vermek nedir? Önem vermektir. Önem yazacaksınız. Sakin, rahat ve iş dünyasına dingin olan kişi diyor. Sakinsen, rahatsan ve iş dünyanda dinginsen bu ne demek? Huzurlu olduğun anlamına geliyor. Burada da zaten ne demiştik? Huzur kelimemizi geçirmiştik yukarıda. Siz de oradan buluyorsunuz. Bakın huzurlu kılar diyor. Aşağıya ne yapıyorsunuz? Karşısına direkt açıklamanın huzur yazıyorsunuz. Tamam. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Bize diyor ki metnin yüzey anlamını bularak yazınız. Yani metin bize ne anlatmak istiyor ya da metinde neler geçiyor? Bize bunu anlatmamızı bekliyor. Metnimizi bir okuyalım. Sorumluluk bir kişi zamanında ve doğru bir işi zamanında ve doğru şekilde yapmaktır. Evde, okulda veya toplumda herkesin yerine getirmesi gereken görevler vardır. Örneğin ödevlerini zamanında yapmak veya evde anne ve babaya yardımcı olmak sorumluluk sahibi olmayı gösterir. Sorumluluk sahibi insanlar başkalarının güvenini kazanır ve çevrelerinde saygı görürler. Bu yüzden sorumluluk hem kişisel gelişimimizde hem de toplum için çok önemlidir. Şimdi baktığımız zaman metinden genel çıkarabileceğimiz anlam nedir? Şimdi görevleri zamanında ve doğru şekilde yapmanın önemli olduğu anlatılmaktadır. Ben ilk cümle olarak bunu çıkararak bunu yazdım. Bunun dışında sorumluluk sahibi insanların güven kazandığı ve saygı duyulur. Yani sorumluluk sahibi insanlar ne olur? Güven kazanır. Onlara karşı bir güvenimiz olur ve onlara saygı duyulur. Bunu çıkararak yazdım ve kendi gelişimimiz, kendi gelişimimiz ve toplum için sorumluluk sahibi olmak önemlidir. Metinden benim yüzeysel olarak çıkardığım anlamlar bu şekilde. Ben aşağıya bu cümleleri yazdım. Siz de ne yapın? Kendi cümlelerinizde ne çıkarıyorsanız onu yazın. Genel anlamda bize sorumlu, eğer bir, bir şeyde sorumluluk sahibiysek hayatta ne olur? Bize saygı duyulacağından bahsedilir. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Bize diyor ki metinden hareketle ne istiyor? Anahtar kelimeleri yazmamızı istiyor. Bakın buraya anahtar kelimeler demiş. Metnimizi bir okuyalım. Geçen hafta sonu Ankara Kalesi'nin dar sokaklarında dolaştım. Güneş batarken taş evlerin duvarlarına vuran ışık her şeyi altın renginde gösteriyordu. Tarihin kokusunu hissetmek ve eski Ankara'yı düşünmek beni derin bir sessizliğe götürdü. O an anladım ki bazı şehirler sadece binalardan değil, anlardan da oluşur. Anahtar kelime dediğim şey şu, metinden seçeceğiz. Mesela metinde e, çıkarabileceğimiz bahsedilir. Mesela Ankara Kalesi. Bak ben buraya yazmışım, siz de yazın. Ankara Kalesi, tarih, Ankara, sessizlik, anı. Hep metinin içinde geçen ve genel hatlarıyla kelimelerdir. Bu kelimeleri verdiğimde siz evet bu demek ki metin bunun etrafında anlatılıyor diyebiliyorsunuz. Bu şekilde diyebildiğimiz kelimeleri içinden seçiyoruz. Anahtar kelime olarak ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. Metnin içine baktığımızda dikkat çeken şeyleri ben Ankara Kalesi olarak aldım. Ankara olarak aldım. Tarihten bahsettiği için tarihi aldım. Bir sessizlik var ve bir anısını anlatıyor. O yüzden ne yaptık? Bunları aldık. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Metnin içindeki söz varlıklarını üç tanesini belirleyip yazın. Altı çizili kelimelerin zıt anlamını yazın. Yani yine bizden ne istiyor? Metin içinde belirli birkaç kelime seçmemizi, üç tane istemiş. Kelime seçmemizi, ayrıca da altı çizildi, altını çizdikleri kelimelerini ne yapacağız? Zıt anlamını yazacağız. Hemen bakalım metnimize. Geçen hafta sonu ailemle birlikte ormana pikniğe gittik. Hava çok güzeldi. Gökyüzü masmaviydi ve kuşlar neşeyle ötüyordu. Annem sandviçleri hazırladı, babam mangalı yaktı. Kardeşimle birlikte top oynadık ve sonra dere kenarına taş sektirdik. Ormanda gezerken bir sincap gördük, elindeki cevizi kemiriyordu. Günün sonunda hepimiz çok yorulduk ama mutlu bir şekilde eve döndük. Baktığınız zaman, şimdi söz varlığı üç tane seçin demiş. Orman kelimesini seçtim, aşağıya yazdım. Aile dedim. Bir daha aile demişiz. Aile demeyin, ne diyeyim buraya mesela? Aynısını yazmışım ben. Gözümden kaçmış. Siz ne diyeyim? Bir tane orman diyeyim, bir tane aile diyeyim. Mesela bir tane ne diyebiliriz? Kuş diyebiliriz. Kuşlardan bahsedebiliriz. İnce kalemi şöyle seçeyim size. Ne diyelim? Kuşlar.
Kuş da diyebiliriz. Söz varlığı olarak, yani içinden gözünüze çarpan kelimeleri seçip yazabilirsiniz. Orman dedik, aile dedik, kuş dedik. Bu şekilde. Bunun dışında altı çizili kelimelerin zıt anlamları demiş. Güzel kelimesi, mutlu kelimesi var. Güzel kelimesinin zıttı nedir? Çirkindir. Mutlu kelimesinin zıttı nedir? Üzgündür. Bunları da bu şekilde yazdık. Bakalım. Bir diğer soru. Bize demiş ki içinde gezegen kelimesi geçen, bakın gezegen kelimesi geçen ve gezegen konulu bir metin yazınız. Metninizi yazarken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Metninizi yazarken deyimden yararlanın demiş. Yani ben ne yapacağım? Bir metin nasıl yazılır? Giriş, girişi, gelişmesi, sonucu, başlığı vardır. Bunun dışında bu metin içinde deyimden de yararlanmamızı istiyor. Ne yapacağız? Deyimlerde katacağız. Hemen beraber bakalım. Ben size örnek bir metin oluşturdum. Siz ne yapıyorsunuz? Videodan sonra gezegenle ilgili kendi cümlelerinizde bir metin yazın ki hani kelime kurabiliyor muyuz, cümle oluşturabiliyor muyuz, bunları görün. Şimdi yedi yaşındaki Can kendini bildi bileli bir maceracı olmayı hayal ediyordu. Nihayet bir gün en son teknoloji uzay gemisine atladı ve bilinmeyen bir gezegene doğru yola çıktı. Gezegenin yüzeyi kızıl ve tozlu bir çölden oluşuyordu. Can, etrafındaki ürkütücü sessizliğe rağmen korkusuzca gemiden indi ve keşfe başladı. Bir tepeyi aştığında karşısındaki kristalden yapılmış, gökyüzüne uzanan parlayan bir şehir gördü. Bu olağanüstü manzara karşısında şaşkınlıktan dili tutuldu. O an anladı ki evrende hayal ettiğinden çok daha fazlası vardı ve en büyük keşifler her zaman en cesur adım, adımlarla başlardı. Şimdi ben buna son gezegen başlığını verdim ve bu şekilde bir metin oluşturdum. Gezegenden bahsettim ve günlük yaşamda bir kişinin, işte bir çocuğun gezegenlerle ilgili düşüncesinden bahsettim. Günlük yaşamdan yazdım. Bunun dışında da içinde ne var? Bakıyoruz, işte gemisine atlıyor, gidiyor, ne yapıyoruz? Bundan bahsediyoruz. Cesaretinden bahsediyoruz çocuğun. Ne diyoruz mesela? Cesur adımlar atmaktan bahsettik. Deyimim nerede? Bakın ne demişim? Şurada dili tutuldu. Dili tutulmak nedir? Bir deyimdir. İçinde de deyimden yararlanmış mıyım? Evet, yararlanmışım. Hem metnimi anlattım gezegen konulu, hem de içine ne yaptım? Bir deyim yerleştirdim. İstediği gibi metin oluşturduk. Siz isterseniz birden fazla deyim yazın içine, işte isterseniz bir tane yazın. Ne yapacaksınız? Sizden ne istiyorsa o şekilde metnimizi oluşturacaksınız. Hemen son mu bakayım, yok.
Daha varmış. Sondan bir önceki sorumuz galiba bu. Hemen bir inceleyelim bizden ne istiyor? Şimdi bizden istediği yazım kuralları ve noktalama işaretlerini biliyor muyuz? Aşağıdaki cümleleri yazım ve noktalama kurallarına göre doğru şekilde yazın diyor. Şimdi ben size doğru şeklinde verdim. Bak bu yanlış şeklidir. Neden? Mehmet, Ayşe ve Ali parka gittiler. Şimdi benim özel adlarım nasıl yazılır? Büyük harfle. Yani ben doğru yazımım bakın buradadır. Mehmet'i, Ayşe'yi, Ali'yi bir kere büyük yazmam gerekir. Neden? Özel ad. E bir de Mehmet benim. Arka arkaya bir eş görev sıralıyorsunuz. Mehmet, Ayşe, Ali diyorsunuz. İsimleri sıralıyorsam ne yapacağım? Araya ne getirmem gerekiyor? Bir virgül getirmem gerekiyor. Son olarak da noktamı cümlem bittiği için koymam gerekiyor. Doğru yazımı bu şekildedir. Bir diğerine baktığımızda bakın Ankara Kalesi şehrin en eski yapılarından biridir demiş. Ankara Kalesi, şimdi kale özel bir şey midir? Özel bir yapıt mıdır? Evet. Ne yapıyoruz? Ankara Kalesi'ni büyük harfle yazıyoruz. Şehrin en eski yapılarından biri derken şehrin en eski yapılarından biri diyoruz. Öznemizi belli etmek için araya ne gelir? Virgül gelir. Noktamızı da koyduk. Bu şekilde doğru yazımımızdır. Ve diğer sorumuza bakalım. Şimdi diyor ki metin içi karşılaştırma istiyor bizden. Metinlerin ortak özelliklerini ve farklarını yazın diyor. Eğer karşınıza böyle bir şey gelirse ne yapacaksınız? Ortak özellikler, farklılıklar diyeceksiniz. Tek tek yazacağız. Önce iki metni bir okuyalım. Dün arkadaşımla parka gittim. Hava çok güzeldi. Hep birlikte oyunlar oynadık. Sonra dondurma yedik ve çok eğlendik. Bak bu ilk metnim. İkinci metnim ise bugün yağmur yağıyor. Evde oturup kitap okumayı tercih ettim. Sessizlikte okumak bana huzur veriyor. Şimdi bu iki metnin ortak özelliğine baktığımızda ikisi de bir günlük yaşam olayı mı? Yani günlük dışarı çıkmanız ya da günlük evde olmanız, günlük bir hayattan almışım ortak özellik. Her iki metinde de birinci kişi ben ağzını bulunduruyor mu? Bulunduruyor. Bak diyor ki mesela kitap okumayı tercih ettim. Ben tercih ettim ve ne yapıyoruz? Gittim diyor. Ben gittim. Birinci ağız var mı? Var. Birinci kişi yani ben. Birinci tekil kişi. Kısa ve sade cümleler mi? Evet bak çok anlaşılır sade cümleler kurmuş ve hepsi kısa kısa. Doğru mu? Bu ortak özelliğim. Peki farklarım neler? Baktığınız zaman metin bir de dışarıdaki bir anlatım var. Dışarı çıkmışlar ve bir hareketlilik söz konusu. Arkadaşlarıyla ne yapmış? Eğlenmiş. İkinci metne baktığımız zaman tam tersi bir durum söz konusu. Evde oturmayı tercih ediyor ve sessizlik, huzurlu bir ortamdan bahsediyor. Hareketlilik yani dışarıda böyle eğlenme, işte gezme gibi bir hareket durumu söz konusu değil. Evde daha sakin bir durum var. Aradaki fark bu. Diğer bir farka baktığımız zaman şimdi birinci metinde arkadaşlarla yapılan bir etkinlik var. Bakın ben buraya yazdım. Siz de yazın. İkinci metinde ne var? Yalnızlık söz konusu var. Yani tek kişi, tek bir kişi kitap okuyor. Yalnızlığı tercih ediyor.
Bir fark daha var. Bakın birinci metinde geçmiş zaman kipi ekleri var. Neyi var mesela? İşte git, eğlendik mesela diyor. Ya da işte oynadık, gittim. Daha öncesinden bahsediyor. Yedik diyor. Ne var? Geçmiş zaman var. Metine ikiye baktığımız zaman şimdiki zaman var. Nerede var? Bak yağıyor diyor. Bugün yağmur yağıyor. Yani demek ki şu an yağmur yağıyor. Bundan bahsediyor. Yazım tarzı bu şekildedir. Ne yaptık? Ortak ve farklılıklarını karşılaştırdık. Evet, şimdi yazılı örneğimizi beraber yaptık. Sizden istediğim şey karşınıza bu tarz sorular çıkacağı için ne yapmanız? Videodan sonra kendi cümlelerinizle benim cümlelerim dışında tekrar soruları çözmeniz. Sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.